Türkiye'deki birçok kişinin dolandırıldığı Çiftlik Bank olayından biraz bahsedelim istiyorum. Adı Mehmet Aydın, Bursa 1991 doğumlu. Lakabı ise Tosuncuk, hepimizin bildiği gibi. Şimdi 2016 yılında bu adam Çiftlik Bank adında bir oyun oluşturuyor. Oyunun temelinde sanal çiftlikte inek alıp süt satıyorsun. Başka hiçbir şey yok. Fakat ilerleyen dönemlerde kullanıcılarına gerçek kazanç vaat etmeye başlıyor. İşte diyor ki inek alın, sütünü satalım, karını da size verelim. Yani sistem bir ponzi. Fakat yatırımcılar satın aldığı ineklerden gerçekten para kazandıklarını görünce eşe dosta bahsetmeye başlıyorlar. Haliyle Çiftlik Bank daha da yayılmaya başlıyor. 132.222 yatırımcıdan toplam 1 milyar 139 milyon TL para toplanıyor. Tabi sistem saadet zincirinden farksız olmadığı için en sonunda patlak veriyor. Bu paranın bir kısmı 38 ayrı şirket kullanılarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Uruguay, Brezilya ve Dominik'e aktarılıyor. Yatırımcılara ait 500 milyon TL hala geri alınamadı. 2018 yılında Türkiye'den kaçarak ilk önce Uruguay'a sonrasında da Brezilya'ya giden ve Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan Tosuncuk 2021 yılında kendi isteğiyle Türkiye'ye gelip teslim oluyor. Mehmet Aydın ve kardeşine 45.376 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Ne kadar üzerinden 7 yıl geçmiş olsa da halkımız bunun üzerinden bir ders çıkarmalı diye düşünüyorum.